E biz de merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Güven Amcam gelin evindeyiz. Merhabalar bahçeye geldik arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz ama anneciğim bir ayrıntıyı gösterebilir miyiz? Evet. Bir ayrıntıyı gösterebilir miyiz? İnanmıyorum Hifa ne yaptın annem? Ne? Ama saçların <laughs> ağzın yüzün bir bakabilir miyim sana? Hifa bıyık mı yaptın kızım? Evet topraktan bıyık yaptım. Bakayım bir. Anne bir bak. Bir Bakayım bak. bir. Bıyıklarım çok kötü olmuş. Kız böcek gelirse ne olacak? Şapkasını getireyim mi? Getireyim mi şapka? İstemiyor musun? Mu? Tamam peki. Cümücüklerinle karışmış herhalde. Ay ayaklarını gömüyor biri. Hifa. Bunlar ne yapıyormuş? Paşalar ne yapıyormuş? Batuhan Kerim. Kavga etmeyin. Anneciğim topunu al oradan. topumu yıkarız diye. Çamur olur. Şimdi yıkamayın bence topu sonradan. Ağaçlarınızı sulayın. Şimdi yıkarsan çamur olur. Bata annemim. Heh. Biraz da yukarılara yap. Kapı kapalı değil mi? Arkadaşlar şöyle gösterelim. Bir sürü ağaçlar var burada. Dur bir ben sulayayım mı? Yavaş birbirinizi ıslatmayın. Dur bir yerinde de ben yapayım mı? Hadi bakalım. Aferin Batuhan kendini suladı. Şimdi kim suluyormuş? Ta paşam. Alo, anne bak anne. bunları yıkadıkça sarı oluyor. Öyle mi? De dur. Yet, bak, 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 bak. Ha, dur, biraz dur. Su ha, su içiyorlar. <laughs> dur bakayım, efendim. Ne oldu? Ne buldun? Ne buldun kızım? Bakayım. Ah. Olur olur. Ah, ne oldu? Abi. Ama ben gireceğim şimdi. Ben gireceğim şimdi ne yapacağız? Ne Şapkanı mı getireyim? Şapka mı istiyorsun? Tamam. Ama bezlerin ne oldu? Ne ha, bakayım bir. Bakayım bir. Hıfa? Ne oldu annem? Şapka getireyim mi? <laughs> ne oldu sana? Kumlara mı oturdun sen? Hani ayakları? Ay. Ay. Ne oldu? İyi. Çiçek. Kopar hadi. Ha. Koparabilirsin. Ha. Ha. Koparabilirsin. <laughs> hadi bakalım bunlar ne yapıyormuş. Bakayım bir size. Bakayım bir bakayım. Batuhan, Kerim bana bak bakayım. Üzül. Sırayla mı yapıyorsunuz? Ha Sırayla. Üzüm bağlarında. Hadi gel beraber yapalım. Tamam geliyorum. Hifa da beni çağırıyor arkadaşlar. <laughs> ha, üstünüzü ıslatmayın sakın tamam mı? Bak bir şey söyleyeyim mi? Çiçek sularken biraz aşağıdan sularsanız daha rahat eder. Çünkü toprak bir anda havaya kalkmaz tamam mı? Heh. Geçin bakalım Hifacık. Yürü bakalım. Anne. Efendim anneciğim inemeyecek misin? Kuma inme istersen burada dur. Abiş ne yapıyormuş? Çağla mı topluyormuş? Bakayım evet. bir. <laughs> e, çağla değil bu. Kayı. Ne? Kayısı. Hmm, ermemiş kayısı değil mi? Evet. Ekşi kayısı. Hifa yani, en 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 <laughs> kuş. Ne yiyorsun? Ye. Ne yiyorsun anneciğim? Hadi arkadaşlarımıza ne diyelim? Ne Anladım diyelim? Daha. Abi onu olup Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeah. Hadi Batuhan Kerim de el sallasın bize. Hoşça kalın. Bay bay. Yeah. Hadi bay bay yap. Yeah. <laughs>